Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, ilk videomdayım. İlk videomda e, sizlerin inşallah beğenisini alırım. Ha, buralar çok ses var. Gidin ya. Sıkmayın abi. Sıkmayın. Sıkmayın arabaya. Kolsuzlar vuramadı. Arkadaşlar bakın şimdi. Dört parmak geliştirmek istiyor musunuz? E, dört parmak çok önemli. E, ben başta yani tecrübe olarak ben başta e, dört parmak oynamayı denedim. Böyle e, hepsini yerlerince yaptım. Ama bakın arkadaşlar e, spreye başlamadan önce böyle eğimim oynuyordu. Hem hassasiyetleri düşürdüm hem de şu tüyo çok önemli. Mesela ben parmaklarımı böyle ekranda tutardım. E, basmaya hazır olsun diye böyle ekranda tutardım. Hayır arkadaşlar, bunu yapmayacaksınız. Parmaklarınızı e, bu eğim, şey, e, nişan alma yerinde ve sıkma yerinde durmayacak parmaklarınız. Yukarıda tutacaksınız. Sıkacağınız zaman onlara dokunacaksınız. Tekrar yukarı koyacaksınız parmağınızı. Böyle eğiminiz çok daha düzgünleşir. E, şimdi bir de şu da var. E, parmağınızı e, mesela nasıl sprey atarken bakın şu şekilde şeye e, ateş etme butonuna basıyorsunuz ya, basılı tutuyorsunuz. Aynı işlemi e, nişan alma yerinde de yapacaksınız. Eğiminizin daha düz olması için basılı tutun. Basılı tutun. Böyle basılı dursun parmağınız. Böyle çok daha güzel spreyler atabilirsiniz. Mesela bakın ben şu arabaları sprey atacağım. Şöyle arkadaşlar şunları çarpıyor. Şimdi çarpmaz herhalde. Çok güzel sprey attığım için biraz düzgün olmayabilir. Bir altı x deneyelim. O daha zor. Evet arkadaşlar, bu şekilde parmağınızı basılı tutun. Ve bakın şu tüyo da var. Dört parmak geliştirmek istiyorsanız arkadaşlar. Şuradan bakın. E, dürbün modu basılı tut olacak. Bakın dokun. Normalde böyle dokunuyorsunuz, böyle kalıyor bu, değil mi? Bak şu an ben parmağımı koymuyorum oraya. Siz görmüyorsunuz parmağımı. Parmağımı koymuyorum şu an oraya. Şu an basılı duruyor ya. Onu yapmayacaksınız. Basılı tutup basılı, parmağınızı basılı tutacaksınız yani. Ee, basılı tutmanız gerekti. Yok, eğilim modu değil. Eğilim modu değil. Böyle basılı tutmanız lazım. Bakın böyle bıraktığımda kapanıyor.
Böyle çok daha güzel spreyler atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şunu üç x'e alayım. Aim'im aşağı inmiyor. Şu tavam çok güzel. Kobra ismini tava. Kobra. Gerçekten çok güzel. Şu anı bir süslemem de var çantamda. O skinimi de çok beğeniyorum. Bakın şöyle bir süsleme. Skinlerim güzel ya, Allah aşkına. Arkadaşlar lütfen bizim de bayramımız var. Abone olun. Bu şekilde kendinizi geliştirme oyun süresinde öğrendiğim şeyleri size aktarmak için kendinizi geliştirin. Bu tarz şeyler gelecek. Aynı zamanda arkadaşlar aynı zamanda gameplay videoları da gelecek. Normal e, Barış Bırak Kozmik mesela o tarz kanallar nasıl oynuyorsa ben de oyun oynayacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Tabii ki iyi oynamam lazım hoşunuza gitmesi için. Efendim.
Benim maçım bitti, beraber oynayalım.
Dur bekle. Arkadaşlar ve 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 şeyi hiç unutmayın. Nişan yardımınız etkileştir olsun. Size tüm taktikleri veriyorum arkadaşlar. Nasıl iyi oynanır. Nasıl dört parmak geliştirilir. Çok seri oynayın oyunu arkadaşlar. Zaten oynadıktan sonra oyunu seri oynayabileceksiniz. Böyle altı x spreyler atmak için basılı tutmanız lazım. Ama sizin aim'inizin güzelliğine de kalmış bir şey. Şöyle de patlayalım. Arkadaşlar böyle tarz şeyler yapın. Ayarlarımı falan da gösterdim. Size hassasiyetlerimi de göstereceğim. Ve evet bak şunu da söylemeyi unuttum. Yakın mesafede Kesinlikle kesinlikle yakın mesafede arkadaşlar eğil kalk ve yatmayı asla ihmal etmeyin. Bu ayrı video olarak yakın temas olarak gelecek arkadaşlar. Sakın ola ki unutmayın bunu. Yakın temas çok önemli arkadaşlar. Yakın temas çok iyi. Çok önemli. Mesela şimdi ben burada eğiliyorum. Adam buradan bana doğru koşuyor. Sağ sol pik yapabilirim. Sağ sol pik yapabilirim. Bir de arkadaşlar sağdan buradan gelirken şöyle yapıp adamı vurabilirim. Mesela e, bir anda adam şuradan çıktı mı? Çok yakın mesafede yaparsanız arkadaşlar kafanıza H S yani gitme ihtimali çok daha fazla artar. Ee, o sebepten dolayı arkadaşlar çok yakından yapmayın. Yapma mesafeniz ortalama şöyle olsun bak. Şuradaki bir adama şöyle sağ sol. Ve en önemlisi de sağ sol yani sağ sol da yapın. Yakın. Drop shot yapabilirsiniz. Mesela bir adamı siz böyle görüyorsunuz buradan geliyor. Hemen yakın. Bunları yapabilirsiniz. Arkadaşlar bunu denemenizi pek önermem. Bu biraz artistik bir vuruş ve biraz zor. Yani yeni başlayanlar için zor olabilir. Yani arkadaşlar size söylediğim üzere bol bol antrenman modunda da başlayın. Ayarlarını gösteriyorum. Şunlar şurada olacak. Ee, bunlar burada. Ben iki zırhı kullanmıyorum. Kullanmanız ben, aslında bu çok büyük bir hata ama ben bilmiyorum, kullanamıyorum. Şu şurada benim silah. Ve hassasiyetlerimi gösteriyorum arkadaşlar. yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş. Ee, böyle otuz beş, üç x dürbün, altı x, sekiz x beş, yüzde beş, dört x on iki yüzde üç, iki x dürbün yüzde otuz, yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bu şekilde oynamayı seviyorum. Bu şekilde oynamayı. Yani siz de bu şekilde e, oynayabilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Abone olun. Gameplay videoları gelecek. Size bol killi videolar atacağım. Bol killi. Bol bol kill alacağım. O tarz videolar atacağım arkadaşlar. İkinci videomda inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum.